Ya Rabbi, cümle müminleri, ehli imanı sen mahcup etme. İki cihanda onları rahmetinle, kereminle, lütfunla, ihsanınla sevindir ya Rabbim. Kusurlarımızı affet. Kusurumuz çoktur. Elbette layıkıyla sana ibadet yapamıyoruz. Yapabildiğimizi sen kabul et. Ya Rabbi, Peygamberimizin hürmetine, Kur'an-ı Kerim hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine cümle mümin ve müminatı bu gavurların şerlerinden, nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eyle. Bi sırrı suretil Fatiha.